Merhaba, 7 sene önce Uluslararası Yoga Federasyonu kurulmuştur. Uluslararası Yoga Federasyonu amacı dünyaya yogayı doğru şekilde sunmak, bunun eğitimini vermek ve insanlara yoganın yararlarını anlatarak sağlıklarını geliştirmektir. Gerçek yoganın öteki adı orijinal yoga sistemidir. Bu terimi özellikle kullanıyoruz. Çünkü günümüzde piyasada yoga son derece yozlaşmış ve Hinduizm, Budizm inançlarıyla kirletilmiştir. O yüzden gerçek yogaya orijinal yoga sistemi diyoruz ve orijinal yoga sistemini tüm dünyada insanlığa sunuyoruz. Orijinal yoga sisteminde, gerçek yogada hiçbir dinsel unsur yok. Ne bir tanrı inancı, ne bir dua, ne bir tesbih çevirme, ne bir ilahiler okuma. Sadece spor amaclı, sağlık amaclı ve kişisel gelişim amaclı yüz binlerce çeşitli teknikler var. Nefes teknikleri, biyoenerji teknikleri, beden hareketleri, konsantrasyon, derin yoğunlaşma ve gevşeme teknikleriyle 1,5 saatlik orijinal yoga sistemi uygulamasını yapıyoruz. Yoga nedir sorarsınız? Yoga gerçekte evrensel bir spordur. Dinden, kültürden, inançtan ziyade yoga aslında orijinal yoga sistemi bir sportif çalışmadır. Yani kişiyi fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal olarak dengeli, güçlü ve sağlıklı hale getirme yöntem bilimidir orijinal yoga sistemi. Herkes istisnasız sağlıklı ve mutlu olmak ister. İşte burada sunulan orijinal yoga sistemiyle, günlük çalışmalarla son derece sağlıklı ve mutlu olacaksınız. İyi çalışmalar.